Dördüncü maddede bir diğer önemli hak var. Aslında duymaya çok alıştığımız bir hak değil bu. Belki tabii ki siz akademide daha hakimsiniz mevzuya ancak çocukların mahremiyeti, açık rızası ve en önemlisi unutulma hakkı geçiyor sözleşmede hocam. Bu dördüncü maddede değinilen unutulma hakkı neyi ifade ediyor?
Yani o kadar çok kişi çocuğun rızası olmadan paylaşıyor ki ve çocuk burada bir rıza hakkının olduğunu da bilmiyor. Ne zamana kadar bilmiyor? Büyüyüp yetişkin olduğunda çocukken içinde bulunduğu bazen böyle saçma olabilecek veya onu üzebilecek, bazen hakaret sayılabilecek durumların paylaşıldığını görene kadar bilmiyor. Burası kırılgan bir ortam ve bu ortamdan çok çabuk malzeme üretebiliyorsunuz. Mesela çocuğumuzun bir fiziksel özelliği var ve bu fiziksel özelliği yıllar içerisinde onu çok üzüyor. Küçükken paylaştığınız her resimde de onu vurgulamışsınız. Çocuk yıllar sonra büyüdüğünde sen ne hakla bunu yaptın diyor. Çocuk rıza denilen olayı belli bir yaşa gelene kadar bilmiyor ama İnternette o görüntüler tekrar tekrar üretiliyor, üzerine başka malzemeler konularak üretiliyor, alay konusu yapılabiliyor ve çocuk belli bir yaşa geldiğinde üzülüyor o konuda.